Merhaba arkadaşlar. Hadiçe sen de söyle. Merhaba arkadaşlar. İgür sen de söyle. Merhaba arkadaşlar. Eceaban nerede? Ejden siz de söyleyin. Merhaba arkadaşlar. Eren sen de söyle. Evet merhaba arkadaşlar. Biz bugün bu parka geldik değil mi İknur? Böyle hepsi salıncak. Değil mi Ahsen? Kocaman bir park burası değil mi Ahsen? Ahsen biz parka gel gel, gel Ahsen doyamadı parklara. Eren çok hızlı sallanıyor. Ama sallamıyor. İlk sen ne yapıyorsun? Sallanıyor mu? İlk sallanmıyor. Şu an hala sallanmayı düşünüyor. İlk nir mı? Sallanmayacak mı? Evet. Ece abası şimdi de Asni sallıyor. Hatice de kendisi burada sallanıyor. <laughs> Baba Eren'e bak. Ahsen bana çarpma kız ben tam ortadayım. Buraya kaçsam salınacak. Buraya kaçsam salınacak. Ejder ben nasıl kaçacağım? Hepsi burada bana çarpacak. Eras, sakın bana çarpma tamam mı? Sana yavaşladım ya. Yavaşladım o zaman ben senin o taraftan kaçayım. Ben de yeni Eren'den daha hızlı sallanıyor değil mi Ahsen? Eren yavaş en yavaş salon, en yavaş yüktür. Bence ben Avra'dan çok rahat kaçarım. Burada İgnur bana hayatta çarpamaz ve <laughs> İgnur bana çarptı. Gel <laughs> seni sallayayım hadi. Anne Tahmin tamam, edemedin mi? İgnur artık ola senin sorun. Deme cevabı. <laughs> artık onu da kendin düşün. Şimdi biraz kızar, sallansın. Sonra videoya devam ederiz. Farkın kalanını gösteririz. Değil mi Hasan? Hadi Hatice. Hadi. Eren hadi. Çok değil geliyor. Aa Eren bana doğru geliyor. Kaçtım. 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 Evet. Hadi. Ah Eren spor yapıyor. Eren çok güle aldın spor yapıyorsun. Evet. İgnur da spor yapacak. Ah, sen de spor yapıyor. <gülüyor> <gülüyor> evet, ben çok sevdim. <laughs> Hiç spor yapmama gerek yok. Ben, de, çok ben, çok ben de. de Bakın Eren ne yapıyor? Eren sen spor mu yapıyorsun? Yok. araba... Araba mı sürüyorsun? Araba sporu bu. Araba, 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 araba sporu mu? Asen ah, sen ne yapıyorsun? Aa, ah, sen de bunları yapıyor. <laughs> İlknur da burada. Ejen bunu yapıyor. <laughs> Hatice de bunu yapıyor. İgnur da bunu yapıyor. İgnur hadi gel kaydırağa gidelim. İgnur. Hadi kaydırağa gidelim. Bakın arkadaşlar şurada da şöyle küçük bir park var. Anne Bu parkın içinde bir, bir sürü park var. Değil mi İgnur? Az önceki salıncaklar bunlar. Kırmeli salıncaklar. Ah. İgnur ben Ahsen'in yanına gidiyorum. Ah, sen Ejden girin. Hadi gele Kadra gidelim. Anne, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz Kadra gidiyoruz. <laughs> Bakayım ah sen. Teşekkürler verdiğiniz için. bizim Ayağı. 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 Çekme Tamam. Ah Ejen nasıl yapıyorsun? Ejen bir havada <laughs> sulak kal ya. Bir daha ya Ejen bizi çekeyim. Ah Ejder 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 Nasıl yapıyorsun <gülüyor> Hadi <gülüyor> Bakın İgdur İgdur Bak burada küçükler oturacağı yer var Otur komşu komşuculuk oynayın Sen oraya otur hadi içeri karşıya otursun Komşu ne yapıyorsun ne <laughs> Onlar mı on nasıl oynanıyor Hadi gel Hadi oynayın bakalım kim Hadi şimdi biz de taraf tutacağız Bence bu oyunu Ejra kazanır ben tabii de ki de. Ejra kazanır. İngyor ama kimse iknür tutmadı. İknur. İknur. İknür. Hadi ben seni tutuyorum. ben Ben Bakın Eren de buraya çıktı. Altan da burada. İknur başlıyor. İknür başla. İknur ama say gözükmüyor. Evet öyle ha. İgnor oraya is koydu. Burak'ın İgnor ortaya çabuk yapıyorsa i̇şte Ece yapar. Mavi kaydırağın üstüne bakın. İgnor, Ay, İgnor. Bakacağım sen iskin altını yap. Altını yaparsan kazanırsın. İgnor altın. <laughs> <ne ne gülüyor> evet ikisine kazandı. Eren'e bakalım. Şimdi Eren nerede? Eren sen nereden gittin ya? Dur geliyorum. Kay bakalım Eren. Gel. Eren. Eren uçtu. Eren bak burada da tünel var. Tünelle gidiliyor. Hadi tünelden geç. <laughs> Al sen de orada bir sürü sıra, sıra var sıra bekliyor. <gülüyor> <gülüyor> Al sen hadi kay. Al <laughs> <laughs> sen de kaydı. <laughs> Eren çıktınız mı? <laughs> İlk nurlar da burada. <laughs> sen de kaydın. <laughs> evet görmedim seni. Bak Ejen Asa tünelden geçiyor. Alo. Hadi, Hadi kay. Tünelden Eren de tünelden geçiyor. İgnor da kaydıraktan kayıyor. Anne. Hı. Sen de sen bir çıkıp kayıyor mu telefonla? Telefonla tünelden geç. Tamam. Al. Güzelce çek beni çek bir tarafa. Tamam. <laughs> Telefona dikkat. Telefona bakarak gidecek mi? Bakarak. Hadi çık kaydır al. sen, sen kaydın mı? Ben ne yapacağım? Hadi bak Eren'e. Eren ama yukarıda biri var. Daha tamam. Önce çıkmaya çalıştım kaydıraktan da düştüm. Hiç çaktırmayacağım tamam mı? Videoda ses kaydını yok. Ve İknur geldi. İknur kay. Ve İknur da kaydı. sen zaten kayboldu. Dur ben bir bakayım bakayım. Haydi, haydi. Ejden de burada hala asılmaya devam ediyor. Salıncaklar boş olmayacak. Ejden az önce seni yaptığın çok güzeldi. Buldurma mu? Hadi çıkın. Bakın arkadaşlar burada da var bir tane oyun alanı. Şurada da böyle bir kaydırak var. Asıl hadi çık ben seni çekeyim. Burada mı çıkacaksın? Hadi çık. Hadi kay. Kay. Ayakta çık ayakta. Ama ayakta da düşmezsin ki. Olur. Hem böyle dizlerin de acır. Hadi kay. Abi, Hadi beraber kayalım. Bak Ece Aban da kayıyor. Diyor Ece kay beni tut. Ben de geldim. Sen de Eren. Hatice ile Hasan ah, dur kayma. Hatice kay. Hatice kay. Hasan ah, kayma Eren sen beraber. İkiniz kayın size tutun. Hatice sen de Eren'e tut. Hadi Hasan kaç. Hasan hadi kay. Cevap atı çok sevdi. Kaç. Hadi Hasan. Hasan hadi. hadi. <laughs> Sonunda Hasan kaydı. Herhalde oradan çıkıyor. Evet. Ejen gel yukarıyı da çekelim mi? Hadi çık ben de sen. Yeşilden mi kayalım maviden mi? Bu az önce Ejen'e tırmandığı yer. Hangisini istersen? Şu da güneşimiz. Ejen, ilk de güneşe merhaba desene. Merhaba. Birimiz birimden daha Ben buradan kayayım. Tamam orada kalsın. Sen de burada kay. Ben iste aşağıdan çekeyim. Tamam, tamam. Şöyle. Tamam. Sonra sen az Ejen sen de gözükür ha Kayın. Kayın. Hatice kay. Ve Ejen kaydı. Hatice de kaydı. <laughs> hatice de kaydı. <laughs> Eren de kaydı. Tamam hadi sen de <laughs> kalk. kalk. Kay. sen. <laughs> buna bak <partiyi çıkar. gülüyor> Efendi. Çektim. Ece, Ece dikkat. Bu da Hatice. İlk de çocuklara kızdıktan sonra kayması. Hadi gene parkın biraz yer yalandık. Gezelim Kadir çok gezik. Ejen de buraya oturmuş. Çok yorulmuş. Bir mola vereyim dedi. Ejen mola verdi. İlk hadi gelin. Aa, de mola. buradan geldi. Eren daha mola vermemiş. Hadi gelin gezelim. Buradan yani, e. şöyle ata mı biniyor desem, oturuyor mu desem. Hadi ilk gel. Hadi gel. Ne oldu ah sen? Koş, koşmak mı istiyorsun? Tamam hadi yarış yapalım. Bakalım kim daha hızlı koşacak. Şu iki ağaca kadar. Ama o yavaş koşuyor. Hadi başlar. Eren koş. Asa koş. Kim kazanacak? Tabii ki de. Asa kazandı. <laughs> en geride olan kazandı. Evet. Bu yarışın kuralı öyle. Biz vaktimizde en önde kimi görüyoruz? <laughs> değil mi? Evet. <Birinci> <laughs> ben <birinci oldum. gülüyor> Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Asen Hanım'ı tebrik edelim. Evet Asen'i tebrik edelim. <laughs> edelim. Ejen çiçekleri eve yolla çünkü Asen birinci oldu. Tamam. Siz arkadaşlar Asya'yı tebrik etmek isteyenler eve çiçekleri Kukası yollayabilir. beraber Tamam. Çünkü Asya birinci oldu. Evet. <laughs> evet şu an. <laughs> ben, ben bile. Evet şaka yapıyoruz hemen. sen birincisin Aa, sen değil. Evet arkadaşlar burası da böyle yürüyüş alanı. Şuradaki ağaçla çekelim mi fotoğrafı? Ha, He, hadi gel ağaçla da fotoğraf çekelim. Şey Ne gördün? Ben bir tane şey gördüm. <laughs> Evet arkadaşlar bizimkiler yapay ağaca gitti. Bir sürü gerçek ağaç var ama bizimkiler yapay ağaca gitti. Olur. Aa sen otur. Aa sen. Buraya otursun. Aa buraya da, Aa, buraya da otursa olur. Evet. Ben burada ne sen de otur oraya. Yok ben burada ben. İlk biraz elini çek ağaç. Tamam. Bir sürü çektim. Bunu bak, kapak fotoğrafı yaparız. Bana, bana bakın burnuna bakıyorum. Burnu. <laughs> Eren burnunu. Al sen. Al sen. Al sen. gözlerini biliyor musun? Gözleri hangisi? Eren göster gözleri hangisi? Gözleri, bak. Yumurtaya evet aynı yumurtaya benziyor. Gözleri <laughs> evet ondan mı? Evet. <laughs> aynı yumurta gibi. <laughs> yumurta kafası. Kadra mı gidelim? Yorulmadınız mı? ahsen ahsen Hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim mi? ahsen Evet diyelim. Hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim. bay bye görüşürüz arkadaşlar.